Merhabalar, Kudretli Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün harika pratik bir tatlı tarifim var. Asla şerbet kaynatmıyoruz ve oldukça da lezzetli bir tatlı. Az malzeme ile hemen yapımına başlayalım. Yoğurma kabıma bir adet yumurtayı, yarım su bardağı sıvı yağını ekliyorum. Daha sonra üzerine yarım su bardağı yoğurt ekliyorum arkadaşlar. Çok az malzeme ile çok lezzetli bir tatlı hazırladım. Harika bir tatlı. Bu bayram bu tatlıdan yapabilirsiniz. Şerbetini kaynatmıyoruz. Daha pratik oluyor. Şerbet kaynatmaktan belki hoşlanmayan arkadaşlarımız varsa bu tatlı size göre. Bir buçuk su bardağı elenmiş unum ve bir su bardağı e, irmiğim var. Bir miktarını ekliyorum hazırlamış olduğum karışımın üzerine. Bir spatula ile şöyle biraz karıştırdıktan sonra üzerine bir adet kabartma tozu ve bir adet şekerli vanilin ekleyeceğim. Daha sonra yeniden hamurumu karıştırıp geri kalan ununu da ekleyeceğim arkadaşlar. Unun hepsini kullandım. Şöyle güzelce yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız eğer beğenme butonuna basmayı ve sevdiklerinizle de paylaşarak bana destek olabilirsiniz bu sayede. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz yaptığım paylaşımlarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Instagram hesabımdan da e, takip edebilirsiniz. Kısa sürede hamurumuzu toparladık. Çok kolay bir tatlı dediğim gibi. Kıvamı bu şekilde olmalı. İnanın çok hafif bir tatlı. Şerbeti de e, kaynamadığı için ağırlaşmıyor. Oldukça da lezzetli. Bu bayram mutlaka yapmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Ceviz büyüklüğünde bezeler alıyorum. Şöyle elimle yuvarladıktan sonra hafiften yassılaştıracağım. Çünkü kabaracak biraz da. Daha sonra irmiği bulayacağım her yerine. Bu kadar pratik. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar.
Bu bayram tatlı yapamadım, yufka açamadım veya baklava yapamadım diye üzülmeyin. Ee, geç kalmış sayılmazsınız. Hemen bu tatlıdan yapın. yüz seksen derecede pişireceğim arkadaşlar, güzelce kızarana kadar. Şerbeti için iki su bardağı toz şeker, iki su bardağı su kullandım. Daha sonra ocağa alacağım. Ee, kaynatmayacağım tabii ki. Ee, sadece şekerin erimesi yeterli. Şerbetimiz hazır. Sadece ılık. Tatlımız da fırından çıktı henüz. Şimdi o güzel tatlıları şerbetiyle buluşturma zamanı. Şöyle bir kaşıkla hemen tepelerinden döküyorum. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Benim için yorumlarınız çok değerli arkadaşlar. Ee, beni acaba nerelerden takip ediyorsunuz? Çok merak ediyorum. Nerelerden izliyorsunuz? Yazarsanız çok mutlu olurum. Herkese buradan hayırlı bayramlar diliyorum. Sevdiklerinizle mutlu, huzurlu, güzel bir Kurban Bayramı diliyorum. İnşallah Kurban Bayramınız da çok çok güzel geçer diye diliyorum. Bu güzel tatlıyı da yaparsanız e, yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.